Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, cumartesi sabahına uyandık. Tabii ki e, uyananlar kim? Sadece Ryland oldu uyanan. O da güneş şimdi temel ihtiyaçlarını karşıya, karşılayarak başlıyor. Yıkandı, tuvaletini yapsın tabii. Ondan sonra tıraş olması gerekiyor. Bakın e, bizim e, Ryland'ın sakalları uzuyor biliyorsunuz ki böyle. Anam her yerden de duvar çıkıyor karşımıza. Şöyle bir şey diyorum ona, e, tıraş olsun tabii ki. E, şöyle. Ondan sonra ne ihtiyaç var? Karnı aç. Biliyorsunuz ki geçen bölümde çocuğumuzun doğum gününü kutlamıştık ve o bir toddler olmuştu. Gördüğünüz gibi şu an yatağında yatıyor. Evet, Ryland ihtiyacını karşıladı. Şimdi bakalım Get Leftovers'ta ne varmış? Tamam, burada ne var? Bir şeyler var. Onlardan yiyecek artık şimdi. Tabii ki e, yaptığımız yemeklerde kokuşmasın, yensin. Tost mu yapmışız zaten herhalde, yumurtalı tost. Onu yiyor. Ee, bakalım biz tabii ki tam da şimdi hatırlayamadım. Nerede ne yapmıştık? İşimiz varmış. Ee, ödevimize başlamamışız ve e, evet ödeve başlamamışız. Bugün zaten izinliymişiz de. Hemen şurada Great Homework diyorum ve ödevimizi yapıyoruz. Sonra da e, ayna karşısında da bu debate, debate skill'i şey yaparız. Yeteneğini geliştiririz ki zaten e, bu ne? Bu da lojik yeteneği, mantık yeteneği gelişiyormuş. İyi, güzel. E, bu kaçıncı level'da? Daha üç education'da. Bizim kızımızın bir mesleği yok. Mesleği olacak mıydı? İnan hatırlamıyorum. Ama ebeveynlik, yemek pişirme e, ve fotoğrafçılıkta zirve yapması lazım. E, sen lavaboya mı gittin? Ha, lavaboya gitmiş. E bari gelmişken hadi şu bezi de kaldıralım. Sonra bir de gel sen de bir duş al. Şurada. Nereye gidiyorsun? Neler var? Ha, toz birikintileri var. Evi süpüreceğiz aslında biz. Evi süpüreceksin. Şimdi gidip onu da alayım deme. Sana da bir şeyler. Bak çocuğumuz uyanmamış. Tamam. Sen de buradan hemen şimdi leftovers diyoruz. Yedikten sonra evi temizleyelim. Babamız ne yaptı? Homework konusunda yüzde yüz oldum burası. yetmiş beş. Sanırım tamamlayamıyor galiba onu. yüzde yüz olacak mı? Ha, complete oldu. Tamam, güzel. O zaman gel bakalım sen şöyle ayna karşısında bir rebate Nerede bu? Ha, debate, tamam. Rebate nereden çıktı? Debate'ti. Bir debate yapsın her ne haltsa. Ee, kıskançlık, e, kıskanç bir kısımmış bu e, Ryland. Aa, eşini kıskanıyor. Çok iyi. E, Lawrence Berry arıyor. Neyse gitti, mesajı okuyamadan gitti. E, Nazan Berry College want to answer. Tabii boştayız şu an. E, Nazan kardeşiyle konuşabilir Nazlıcığımız. Çocuğumuz da maşallah ne uyudu. Uyusun. Daha çok uykuya ihtiyacı var gözüküyor ama karnı da çok acıktı. Ee, çocuğumuzun ne kadarlık ömrü var? Yani bu toddler aşaması nasıl geçecek? Şurada altı gün çekecekmişiz onu. Kahrını şuradan zaten göreceğiz burada. Evet, o toddler olarak epey bir ilgileneceğiz onunla. Burada kimin doğum günü var? Bir dakika. Doğum günleri Nazlı ile Ryland'ın doğum günleri aynı güne denk geliyor. Çok güzel. Evet, şimdi sen şimdi ne yaptın? Sen de gel şimdi, fotoğrafçılık kitabımız vardı bir yerlerde. Ee, şuralarda kitaplık falan var mıydı? Yok, illa burada. Read diyoruz ve burada fotoğrafı iki diyorum. Umarım e, onu geliştirmeye devam edersin. Tam olarak hatırlamıyorum ama bakayım. Evet, dörtteymişiz. Evet, bunlar e, üçü de dörtteymiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha çok yol kat etmemiz lazım cooking'de, parenting'de ve fotografide. E, ve eğitemiyor kendini. Bu kitabın üçüncüsüne ihtiyacı var demek ki. Evet, zaten bakın reread'e düşmüş. O zaman şuradan hemen alıyorum, kitap alıyorum buradan. Şimdi buradan yetenekleri seçeyim. Şimdi fotoğrafı P R S nerede bu foto, foto, foto. Bir dakika, foto iki tane mi kitap satıyor? Üçüncüsü yok mu bunun? Ve mastering diyor zaten. Aa bak bu kötü oldu. Ben fotoğrafta o zaman artık el yordamıyla demek ki gideceğim. Bunun için kendime bir bölüm çekerim. Deli gibi fotoğraf çekeceğim. Ee, o zaman ebeveynlik alalım. Parenting. Zaten burada bakın. Ee, üç alalım. Ee, iki okumaya gerek var mı bilmiyorum ama o da dursun kitaplığımızda. Şöyle bir alayım. Bakayım, öncelikle bir deneyelim bakalım. Parenting'de e, ikide bir şey geliştiriyor mu kendini? Evet, geliştirmeye devam ediyor. Güzel, o onu devam etsin. Bari en azından o işe yarasın çocuk uyurken. Ki uykusu geldi. Ne ara uykun geldi? Sen zaten yataktan kalkmadın mı?
Ishiroy.
Çok çabuk uykusu geliyor herhalde. Sen ne yaptın? Ee, üçü tamamladın. dörde mi gidiyorsun? Maşallah maşallah. Çok iyi. Ee, ben sana dur demem. Devam et dörde kadar. Nasıl olsa bu bize epey ihtiyacımız olacak gibi.
Ee, seni tutabilene aşk olsun. Çocuğumuz da burada uyuyor. Güzel. O da uykuya devam etsin. Ee, ne yapalım? Şöyle biraz süreyi hızlandırayım mı acaba? Şöyle bir, evet, çocuk uyanana kadar aslında sana temizlik yaptırmak lazımmış. Çocuk mu ağladı? Sanki öyle bir ses duydum gibi ama yok, maşallah çocuğumuz ölü gibi uyumaya devam ediyor. Gece uyanacak gibi duruyor çocuk. Birisi bir şey bitirdi. Extra food görevi neymiş bu ya? Click the button and social event. Social event'ımız varmış. Bak, o bekle dördü bitirdi. Ee, peki sen, bence çocuk debug şey debug diyorum. Bence çocuk bug'da yemiş olabilir he. Vallahi ne olur ne olmaz, ben bir süremi bir yavaşlatayım da bug'a girdiyse çocuk şöyle bir go here diyeyim bakayım. Potty train, e, potty help tabii ki ebeveyn olan annesi. Şimdi ona yardımına koşacak. Go here. Pick up diyebiliyor muyum buradan? Pick up diyeyim. Gel bakalım kız. Gel çocuğunla bir ilgileniver şöyle. Çocuğa bir haller oldu. Kesin çocuk, evet, ha neyse düzeldi galiba. Hadi al bakalım çocuğu. Aa, çocuk bir yerlere gidiyor gençler. Bizim çocuğumuz ayaklandı. Evden çıkıyor. Çocuk nereye gidiyor? Groposer, aa, aa. Çocuk dışarıya yemek bıraktı. Tövbe bismillah çocuğum, bu sende ne arıyor? Aa, burada da var bir şeyler. Şaka gibi. Neyse. Çocuk çocuk vallahi ayaklandı. Ben, ben gideceğim diyor. Beni bir bırakın diyor. Potty help diyorum. Burada anneyi seçeyim. Ee, bu ne? Kiminle alakalı? Yok. Hayır. No tabii ki. Ee, gel bakalım. Sen böyle pek bir dakika, senin tuvaletin yok ki, altına yaptın kesinlikle değil mi beze? Tamam. O zaman hiç anneyi rahatsız etme. Gel buradan bunu ye. Bak grab serving diyor. Bak baba ondan aldı. Bu yemeği kim bıraktı getirdi acaba kapıya? Bak. Gidip yediği oturduğu yere bak. İyi bari sen de şunu al. Mukaula pork yapmış biri bunlara. Çok ilginç. Hemen bunu dolaba atıyorum. Çocuk yedin mi lan? Ne hızlı yedin maşallah, sen de var ya. Şurada oyun oynayabiliyor musun hala? Yok. Burada resim çizebiliyor musun? What's that oluyor. O zaman sana tablet mi alıyorduk biz acaba ya? Tablet alacağız değil mi? Ee, evet çocuğumuz için bir tane tablet alalım. Hemen şuradan elektronik bölümden şeyden buradan mı? Yok, bilgisayar bölümünden diye. Çocuk tableti. Bizim oğlumuz var değil mi? O zaman mavi renkli bir tablet alayım. Şöyle ortalık yere de bırakayım. Buradan e, bu e, şeyi seçsin. Watch toddler video, konuşmayı öğrensin. Ben ona e, şey verdiydim buradan oyuncak oynasın diye. O oyuncakla ne yapmış? Imagination'ını geliştirmiş. Biz şimdi ne yaptık? Communication'ı geliştiriyoruz. Şöyle biraz da şunu yukarıda tutayım. Sen de kızım bunları bir toparlasana.
Aa, gecenin bir buçuğu oldu. Ben e, şey yapayım. E, onu temizledikten sonra çocuk uyandı tabii, gece cadısı. Sen Ryland ne yaptın? Sen kaçıncıya gidiyorsun maşallah? Dört, dördü de bitir, beş. Nasıl olsa pazarda evdesin sen. Biz de o zaman kızımızı yatıralım, uyutalım. Şöyle try for baby. Aslında iki çocuk mocuk yapar mıydım bilmiyorum. Nazlı'nın kardeşi vardı Nazan. İşte böyle arıyorlar, sonradan kötü oluyor. Ee, ne oldu, bitirdin mi? Tamam, bitmiş, gel. Hadi gel, ihtiyaçlarını karşılayalım. Hadi tamam işte. Ondan sonra git yat ya. Uyuyabilirsin böyle aç aç. Ee, çocuğumuz da burada. Çocuğu da aslında yatırsam var ya çok güzel olurdu. Night night yapabilirdi. Yapabilecek mi? O zaten pek bir üzgün. Baksanıza. Where is everyone? Herkes nerede diyor. Yalnızlık çekiyormuş. E ne yapacaksın? Anayla baba yattı uyudu. Yavrum benim. Sen de yatıp uyusan iyiydi yani. Ama gece cadısı oldun sen. Şöyle yapalım. Bakayım uyuyacağım mı? Gel bakayım bir. Hadi bakayım. Yatağa geçemiyor. Niye? O zaman burada nap yapabiliyor musun? E tabii burada yat. Hadi bakalım orada sabahlayalım biz şimdi seninle. Tamam mı? Evet, Ryland kalktı. Şöyle geliyorum. Evet, uyandı full ama karnı aç tabii ki. Hadi gel bakın, pazartesi kahvaltısında sen yap şöyle bakayım ne yapabiliyorsun. Ee, pastırmalı yumurta yapabilirsin şöyle. Ee, çocuğu ne yapmaya gidiyorsun sen? Put Kıvanç tüpet gerek yok. Çocuğu bırak şimdi. Anne de uyandı. Anneyi de o zaman şöyle tuvalete alalım. Çocuğun zaten şey yok ki ihtiyacı. Tekrar ve tekrar uyuttum. He, anne gelsin mesela böyle bir sitlesin. Çocukla konuşsun değil mi? Evet tabii ki. Şöyle. Otursun yanına ve konuşsun. Hadi bakalım, bak çocuğun konuşmaya ihtiyacı var. Şöyle e, bakayım ne diyecek o. Make funny face diyecek. Bak baba da geldi. Baba da konuşsun onunla. Bakayım. O da Bright and Day desin. Hatta bence anne de böyle bu aşamada gidip bence yemek alabilir. Gelir oraya oturur diye tahmin ediyorum. Aynen öyle yapacak. Mükemmel. Çocuğum senin karnın aç mı? Aç. Şimdi sana git bir şey al desem sen gidip başka yere oturacaksın. Ama bak anne ile bir daha e, konuşman lazım. Evet hadi şarkı söyle. Babası gel sen de böyle bir oraya otur. Çünkü şimdi anne tabağını götürecek. Çocukla sen ilgileneceksin. Talk about day de. Bak change diaper çıktı, gördünüz mü? Ee, bezini değiştirmesi lazım.
Bak maşallah maşallah. Şimdi konuşuyorlar. Ne haldeyiz? Evet, iyi gidiyoruz. Ee, bed yok şu an. Aslında banyo da çok ihtiyacı var. Bence bir sarılsın, hug loving diyelim. Ee, ondan sonra da e, bak kokmaya başladı. Ee, şey diyeceğim. Anneyi seçeyim. Anneyi de arıyor, telefon çalıyor. Check toddler diyeyim bir. Bakayım ne yapacak. Nazan, evet biliyorum. Ee, arıyorsun ama istiyorsan gel. Ama bak ikide bir arayıp durma. Ne oldu sana? Nereye gittin? Senin de eğlenmeye ihtiyacın var. Gel bakalım sana da o zaman bilgisayarda bir şeyler yapalım. Bastım bilgisayarı ama play game diyorum. Sims Forever oynuyoruz orada da. Ee, ne oldu? Niye sen bir toddler'ı check edemedin? Şöyle check toddler diyorum. Burada bakayım. Kıvanç outfit change diye per Kıvanç, tamam buldum. Bizim e, çocuk bakayım ne diyor? Çocuk diyor. Ne anne bir şey diyor, ne çocuk bir şey diyor. Evet. Yok şimdi. Boş ver. Stitch, mitriç uğraşamayacağız. Değiştirsin. Sonra bed diyorum mesela bak. Kıvanç bed diyorum. İyi, Kıvanç'ı e, yoluna koyduk böylelikle. Bak banyoda yaptıracağız. Hadi bakın banyodan sonra yemek vakti Kıvanç. Bakayım yemeğimizin kokmasına daha var. Serving diyorum, çocuğumuz yemek yesin. Aslında bak burada otursa ya bu e, babiş. Yani e, sen ne yaptın? Toparladın birazcık. Dağıtmıştın, tamam. Şimdi senin ihtiyaçların çok güzel. Ama sen good olursun pazartesi günü. Senin hiçbir şeyin yok. Sana bir mesleki kariyer. Ne oldu çocuğum? Sen niye gidip de e, buradan mama almadın kendine? He, anneden mi geçemiyorsun? E, sanırım öylesin. Tamam. Şimdi biz o zaman burada bir resim scrap diyelim ve bakalım e, resim yeteneğimiz nasılmış? Nerede bu? Bu hiç yapmamış. Biz sene yapmadık mı hiç resim? Aa, biz sene hiç resim yapmamışız. Ha, böyle klasikten gidiyoruz zaten. yüz milyon harcayalım, para kaybı. Bak painting yeteneği. Kimin paintingi vardı burada? Senin varmış. Seninle ilgilenmişiz. Çok ilginç. Çok çok iyi. Ee, niye kaldın orada? Niye yemek, yemek almadın? Yemek diyecektim az daha. Onun gibi bir şey çıkıyordu ağzımdan. Hadi bakayım. Şuraya sana bir sandalye koyacağım. Bak nereye gidiyorsun? Buradaki sandalyeye oturacak. Yok artık, daha neler. Sen de maşallah. Bakayım yemek yerken de konuşabiliyor musunuz böyle? Ee, bakıyorum Friendly'den. Stories'ten. Tell story derken ama çocuk ayaklandı gidiyor bir yerlere. Bak tabağı nereye koydu? Onu ben alacağım. Ben kendim yıkayacağım. Kalmasın orada, unuturum sonra. İyi bari hadi bakalım bir şeyler yaptık. Bak doksan altıya satıyoruz. Ee, sen de bize böyle aileye işte katkıda bulun.
E, ne yaptınız? Konuştunuz mu? Sohbet ettiniz mi? Uyku vakti geliyor ve akşamın beşi oldu. E, sen öğrenemedin mi hala bakayım bunu tuvaleti yapmayı? Öğrenememişsin. Babadan iste tabii ki bu yardım. Biraz baba ilgilensin seninle. Çünkü bakın iliş, çocuğun ilişkisine baktığımız zaman bak çocuk anne, şey, baba nerede? Anne tavan ilişkide. Babayla pek bir şey paylaşamıyor. Kızgın. Niye kızgınsın derken mutlu oldun. E tabii artık uyku geliyor. Olsun, sen şimdi biraz bu potiyi öğren. Anne burada şimdi mühim işler yapıyor. Manzaranın keyfini çıkarta çıkarta. Oo, ay ne güzel çıkıyor. Manzaraya bak. Asıl manzara bizim manzara oldu şu an. Vallahi ay yükseldi gitgide. Çok güzel. Dünya yuvarlaktır döner. Aa, uçak da geçti yandan. Sevda yalancıdır biter dalavera. O geldi şimdi aklıma. Güzel dönüyor ama şeyler. Hatta yıldızların iriliğine ve parlaklığına göre denize yansımaları da oluyor. Çok güzel yapmışlar. Bu böyle gider durur tabii ki. Daha fazla yıldız böyle. Evet, güzel. Beğendik. Nerede ne yapıyorduk biz şimdi? Şöyle. Aa, yağmur yağmış bir fotoğraf mı yaptın sen? Bir resim, bir deniz feneri, dalgalı deniz falan. İyi bak, yüz altmış yedi milyona da satıverdin sen bunu. Ee, e, hadi in bakalım şimdi o zaman. Sen ne yaptın? Ener, ay buraları götürüyor diyeceğim. Sen burada hadi birazcık şey oyna. Gel bakayım şöyle go here diyeyim. Yat, yat artık sen, hadi yat. Yatamıyorsun değil mi? Anne, anne seni yatırır ama bak. Şimdi anne yatırır seni. Babanın da bir takım ihtiyaçları var. Banyo ihtiyaçları. Baba da yıkansın. Ondan sonra anne şurayı biraz moplasın. Mop. Evet. Temizlik. Sonra bu, bunu da şey yapsın. Polish perfection desin. Bu yemek ne oldu? Bu da spoiled olmuş, artık çöpe gidecek. Ondan sonra bunu, bunu boşaltabiliyor muyuz? Daha boşaltamıyoruz. O zaman bölümümüzün de sonuna gelelim. Şöyle anne ile babamız da bir e, woohoo yapsınlar. Ve saat on Kızlar Gecesi'ni, evet, fiziksel temastan hoşlansınlar. Ee, sanırım ben de temas bağımlısıymışım. Ee, öyle bir teşhis yolunda gidiyoruz gibi bir şeyler oluyor. Evet, bence bu bölümü de burada sonlandıralım. Ee, güzel bir hafta sonu geçirdik simlerimizde. Pazartesiden kaldığımız yerden yeni bölümde devam ederiz. Şöyle bakıyorum harita şey takvim üzerinde. Evet, bu böyle güzel. Şöyle bir üç günlük bir oyna, ben oynayayım en iyisi bunu, arka planda sıradan gidecek çünkü.
Sonra Perşembe ve Cuma'yı oynarız ki Cuma günü, e, bebeğimiz büyür. Artık child olur. Ondan sonra teen olacak biliyorsunuz ki. E, hızlı bir çocuk büyütme aşaması, e, sanırım child olduktan sonra epey bir var büyümesine ki başka bir birthday göremiyorum burada. Halbuki, e, olsa böyle teen aşamasında okula giderdik. Yani onunla high school oynardık. E, ve belki şey sonra hani, e, yıllar sonra tekrardan bir üniversite paketi de oynayabilirdik. Neden olmasın? Evet oynarız. Niye oynamayalım? Bir zamanımız bol. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum da aynı zamanda. Kendinize iyi bakın. Bay bay.